Merhaba Hayalden Yumaklar takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt iple dikdörtgen yapımını tüm detaylarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım. Ee, kalın bir kağıt ipim var benim. Şöyle göstereyim. Ee, üç buçuk numara tığla öreceğim. Tabanları genelde üç buçuk numara, yani küçük tığla örmeyi tercih ediyoruz. Daha sert, daha e, düzgün bir taban olması adına. Şimdi başlayabiliriz artık. Ee, başlıyoruz artık dikdörtgen yap, e, taban yapımına. Her zamanki gibi ben normal zincirle başlamıyorum. üç boyutlu zincirle başlıyorum. Şimdi şöyle bir miktar, yani bir metre gibi bir e, ip bu tarafta bırakıyorum. E, fazla bırakabilirsiniz, hiçbir sakıncası yok. Sonradan kesilebilir. Tığıma ipimi şöyle alıyorum üzerine. Sonra şöyle bir çeviriyorum ve alt ipimi tığımın üzerine sarıyorum ve zincirimi çekiyorum. Tekrar şunu biraz bol bırakıyoruz. Tekrar tığımın üzerine ipimi sardım ve zincirlerimi çekiyorum. Bu şekilde tam otuz altı adet e, zincir çekeceğiz. Aynen böyle. Şöyle biraz bol bırakıyorum. Sonra alttan öne doğru, arkadan öne ipimi dolayıp çekiyorum. Arkadaşlar otuz altı adet zincir çekeceğiz. Ee, çanta ebatımız da e, yaklaşık kırk iki kırk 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 iki arasında bir e, ölçüde olacak. Eğer bu ölçüde başlarsanız böyle tam dediğim gibi otuz altı adet zincir çekelim. Sonra taban yapımımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ben otuz altı tane zincirimi çektim. Sizin ip kalınlığınız farklı olabilir. O yüzden ben size ölçü vereceğim ki aynı ölçüye göre zincirinizi çekerseniz benim yaptığım sayıya ulaşırsınız. Şimdi metreyle ölçelim. Zincirimizin ebatı. Bakın şu ilk başladığımız e, zinciri de sayıyoruz. Şöyle tutuyorum.
Tam yirmi dört santim. Zincirimin uzunluğu yirmi dört santim. Siz de eğer yirmi dört santim olmadıysa yirmi dört santime göre zincirinizi çekin. Evet, şu fazla ipimi de şöyle kesiyorum. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda da söylemiştim nereye batacağımızı. Şimdi burada üç boyutlu başaklar var. bir, iki, üç, dört tane. Şimdi biz nereye batıyoruz? Sık iğne yapacağız bu arada. Şu gördüğünüz, şu tam önümüzde duran başağın ortasından giriyoruz. Nereden çıkıyoruz? Şu ipimi de yürüteceğim bu arada. Şöyle giriyoruz. Tam ikisini alıyoruz. Bakın şöyle ikisini alıyoruz. Arkadan çıktım ve ilk sık iğnemi yaptım. Sonra hemen yanındaki başağın ortasından girdim, arkasından çıktım ve ikinci sık iğnemi yaptım. Devam ediyoruz sıradakinden itibaren şöyle. Böyle tam sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. Sonra artırmalarımız başlayacak. Dikdörtgen taban için olan artırmalarımız başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi benim bayağı bir kalın e, kağıt ipim. Ama ona nazaran tığımı ince tuttum. Çünkü tabanının sert kalıp gibi durmasını istiyorum. Böyle arkadaşlar sıra sonuna kadar gelelim. Sonra devam edelim. Artırmalarımıza başlayalım. Evet, ben sıramın sonuna geldim. Şöyle göstereyim. O ilk başladığımız e, zincir var ya, oraya geldim. Şimdi orada şöyle bir e, şey var. İki bir tarafta, iki bir tarafta. Tam şunun ortasına şöyle giriyorum. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Sonra aynı noktaya iki adet daha sık iğne yapıyorum ki diğer tarafa dönebilelim. Şöyle üç tane doldurdum oraya, sık iğnemi yaptım. Sonra önümüze gelen, bakın şuralara, yine diğer tarafın, şu diğer tarafta yaptığımızın tam karşısına sık iğneleri sırasıyla yapıyoruz. Şöyle biraz ilk sıralar zor olabiliyor. Sonrasında kolaylayacağız artık. Burada dönüşümüzü yaptık. Sonra sık iğnelerle devam ediyoruz. Şöyle.
Bu dikdörtgen taban çantalarda en çok tercih edilen taban. Çünkü çantanın formu çok güzel oluyor ve e, tabanı çok e, düzgün duruyor. Ben dikdörtgen tabanı daha çok tercih ediyorum. Şöyle sık iğnelerimize devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım. Şöyle. Sonra devam edelim. Evet, ben sıramın sonuna geldim. Şöyle bir tane daha kaldı. Onu da öreceğim. Şimdi en son, yani ilk başladığımız yere geldik. Şimdi ilk başladığımız nokta burası, bakın. İlk battığımız e, sık iğne burası. Şimdi buraya bir tane batmıştık. O yüzden buraya üç tane değil iki tane daha batınca şöyle e, üç taneye tamamlamış olacağız. Birinciyi battım. Bakın. Bu da aynı noktaya battığım ikinci. Şimdi burayı üçledik. Aynen burada yaptığımız işlemi, yani burada üç batmıştık. Şimdi burada da üç batmış olduk. Ne yapacağız burada? Buraya özgü bir detayımız var. Şimdi şöyle yaklaştırayım. Şimdi bir, iki ve üç de burada. Şimdi şurada zincirim var. O zinciri atlıyorum. İlk zincir, yani otuz altıncı zincir olan zincir. Şu ilk sık iğnenin, yani bu üçün ilkinin üzerine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum şöyle. Bakın burayı da üç yapmış olduk. Şimdi buraya özgü yine bir adet zincir çekiyorum. Sonra bu zinciri çekmeyeceğiz. Sonra ne yapacağız? Şimdi buraya battık. Şimdi devam edeceğiz sırada. Sıradaki sık iğnelerin üzerinden bata bata şöyle yine sıra sonuna kadar sık iğnelerimize devam edeceğiz. Ta ki e, artırma noktasına gelene kadar. Artırma noktası da o üç tane battığımız sık iğnenin e, noktasına gelene kadar böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ki sıra sonuna kadar gelelim.
Ben sıramın sonuna geldim. Son bir tane sık iğnem kaldı. Şöyle göstereyim. Şu son sık iğnem artırmadan önceki sık iğnem. Şimdi nasıl anlayacağız? Şimdi şurada bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bunlar bizim artırma noktalarımız. üç tane battığımız sık iğnemiz. Şimdi nereye batıyoruz? İlkine, bu üç tanenin ilkine tam üç adet. bir, iki ve üç. üç adet sık iğnemi yap, yaptım. Yani üç adet sık iğne yapıyoruz. Sonra yanındaki, yani ikinci artırmadaki sık iğneme bir tane batıyorum. Onun yanındaki son üçüncü sık iğneme ona da üç tane batıyorum. Ve böylelikle hem artırmaları sağlamış oluyoruz hem de köşe dönüşleri artık belirgin olmaya başlıyor yavaş yavaş. Şimdi üç, üç tane artırmanın ilkine üç adet battım. Sonra yanındaki, yani ortadakine bir tane battım ve diğer üçüncü sık iğneme de üç adet battım. Şimdi burada yaptığımız bütün işlemlerin aynısını diğer uçta da yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Artırmamız bitti. Sıradan artık sık iğneleri örmeye devam ediyoruz. Buralarda hiçbir işlem olmuyor kenarda. Köşelerde artırmalarımız oluyor. Böyle devam edelim. Sonra diğer tarafın artırmalarını beraber yine yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi köşe oluşmaya başladı. Evet, ben sıramın sonuna geldim. Şöyle artırma noktasını size anlatayım. Şimdi buradaki üç tane hangisi? üç sık iğne artıracağım sık iğneler. Şimdi bakın, e, sık genelde şöyle bir e, soru soruyorlar bana. E, sık iğnenin tepesi hangisi bilemiyoruz. Şimdi sık iğnelerimizin tepesi şuradan göstereyim. Sık iğnelerimizin tepesi bir gerideki. Yani öndeki değil, bazıları yandakine batıyor. Yani karıştırıyor. Mesela şununki bu. Bununki bu. Bir gerisindeki. Şimdi burada bakalım. Şimdi bu ilk sık iğnem. Yani üç tanenin ilki şu tepesi. Burada biraz anlaşılmayabilir ama şimdi ikincininki bu ve şurada zincirimiz var. Bakın burada ilk sırada zincir çekmiştik. Onu karıştırmayalım. Bunun tepesi bu. Bunu atlayacağız. Şöyle beraber yapalım. Hem de anlay- anlamaya çalışalım. Şimdi ilkini, ilki bu ya. Pardon.
Ee, bir, iki, bu değil. Bu sonuncu. Bir tane daha yapıyorum. Şimdi ilk sık iğnem şuydu. Buna üç adet aynı diğer tarafta yaptığımız gibi üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki ve bir tane daha yapıyorum. üç. Şöyle üç tane yaptım. Şimdi yanındakine, yani ortadaki sık iğneme bir tane batıyorum. Şimdi dediğim gibi bu bizim zincirimiz, bunun tepesi şurası. Şurası. Şimdi bunu atlıyorum. Buna üç tane sık iğne yapıyorum. Artırmış oluyoruz. Tabanımızın daha düzgün olabilmesi için. Şöyle bakın, dikdörtgen formumuzu aldı. üç, bir, üç. Şimdi ne yapıyoruz? Yine e, kenarlarda hiçbir işlem yapmıyoruz. Sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz. Dikdörtgen tabanın e, düzgün olabilmesi için sayımız çok önemli. Sayılar çok önemli arkadaşlar. E, şu özellikle artırma noktasındaki sayıları saymamız çok önemli. İki tarafında eşit olması gerekiyor. E, düzgün bir taban olmazsa çantamızda da e, düzgün bir görüntü olmaz. Formu düzgün olmaz yani çantanın. Taban çok önemli çantada. Tabanınız düzgünse çantanız da güzel olur. Evet, devam edelim. Diğer tarafta görüşelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi burada üç tane e, artış yaptığımız e, sık iğnelerimiz vardı. Şimdi bunun ilkine bir batıyoruz. İkinciye üç batıyoruz. Şimdi artık e, ortadakinden artışları yapacağız. bir, iki, üç tane yaptım. Şimdi burada bir tane yapmıştık. Şimdi onu örüyoruz. Bir tanesini. Sonra yanındakini örüyoruz. iki. Bir yanındakini daha örüyoruz. Burası artık üç tek oldu. Yani üçlünün ilkini de kattık buraya. Şimdi ne oldu? Bir daha şurayı göstereyim. Şimdi üç tane yaptık. iki tane daha yaptık. Ee, sonra diğer üçlünün ilkine batıyorum. Sık iğnemi artırmıyorum. İkinci de artış yapıyorum. üç tane sık iğne batıyorum buraya. bir, iki, üç tane sık iğnem oldu. Şimdi ne oldu burası? Şimdi üç, bir, üç yapmıştık. Şimdi ne oldu? üç, üç, üç oldu. üç tane artırma, üç tane tek, yine aynı noktaya üç. Yani o bu üçlülerin ilk, ilk ve sonuna da artış yapmıyoruz. Ortasındakinde artış yapıyoruz. üç tane dolarak içine. Şimdi sıradan devam ediyoruz. Artık e, sık iğne, yani kenarda hiçbir işlem yapmıyoruz. Sıradaki sık iğnelerden devam ederek kenarımızı örüyoruz. Yine diğer tarafta artışlarımızı yapacağız. Yani burada yaptığımız işlemin yine diğer tarafta aynısını yapmak üzere görüşelim. Evet, ben sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi artış noktasına geldim. Tam köşedeyim. Yine aynı diğer tarafta yaptığımız gibi bakın bir, iki, üç tane sık iğnemiz var artış yaptığımız. Bu ilki. İlkine hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece bir tane sık iğne örüyorum. Ortadaki sık iğneye yine üç adet sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Onu örüyorum. bir, bir tek. Yanındaki tek vardı, ikinci tek ve diğer üçlümün ilkiyle üç tek. İlkini ördüm. Şimdi ortadakine yine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve bu da üçüncüsü. Sonra diğerine, diğer yani son kalana da tek batıyorum. Sonra artık sık iğnelerime kenar boyunca devam ediyorum. Arkadaşlar e, işlem bu. E, şöyle anlatayım size. Şimdi köşelerde üçlünün, üçlü sık iğnelerin ortasından artışlarımızı yapıyoruz. E, ilkine bir tane sık iğne, ortadakine üç, kenardakine bir. Şimdi burası birdi, bir tekti. üç tek oldu. Sonra bu beş olacak, yedi olacak, dokuz olacak. Tek sayıyla devam edecek. Bunu on beş tek olana kadar, şu tekleri on beş tek olana kadar örüyoruz. Diğer tarafta yapalım. Gelelim. Evet arkadaşlar, diğer uca geldim. Yani, ee, ne yapmıştık burada? üç, şöyle göstereyim. üç tane artış yapmıştık. üç tane tekimiz vardı. Sonra bir daha üçlümüz vardı artış yaptığımız. Şimdi ben şu e, bir, iki, üç tane e, artışım burada. Son sık iğnemi de yapayım. Oraya gelelim. Şimdi bu üçlünün yine ilkine bir adet sık iğne batıyorum. Burada artış yapmıyorum. İkinci de ortadakinden artış yapıyorum. Ortadakine batıyorum tığımla.
Buraya üç tane sık iğnemi yapıyorum ve bu köşenin artışını yapmış oluyorum. Yanındaki bakın artık burası üçtü ya, üç tekti ya, artık buranın beş tek olması gerekiyor. Buraları muhakkak sayın çünkü e, bazen atlayabilirsiniz. O yüzden tabanınız da düzgün olmaz. Şimdi ortadakine artış yaptım. üç tane battım. Yanındakine bakın teklere sayacağım şimdi. Yanındakine bir, iki, üç, dört tekim oldu. Ve burada üçlüm var. Artış yaptım. Onun ilkiyle, ilk sık iğnesiyle beş tek oldu. Burası e, artış hariç bir, iki, üç, dört, beş tek oldu. Şimdi artışımı yapacağım. Köşe artışımı. Yani ortasındayım. Bu ortasına bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Sonra yanındakine bir. Arkadaşlar bu köşemiz de tamam oldu. Dediğim gibi artışlarımız köşelerden olacak. Ee, buralar bir, üç, beş oldu. Sonra yedi, dokuz, on bir diye devam edecek. Buraları, yani bu teklerimiz on beş olana kadar öreceğiz. on beş tane tek olana kadar yapalım, örelim. Ondan sonra son bitişini sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi tabanımın son sırasını da yaptım. Burada on beş tek e, geliyordu en son sıra. on beş tekimi yaptım. Geldim buraya. Şimdi bu buradaki on beş teki de beraber yapacağız. Şimdi burada kaç var? Kaç tane tek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane tekim var. Biz bunu on beşe tamamlayacağız. Şimdi son artışımızı da yapalım. Şimdi bakın üç tane teklinin, yani pardon üç tane artırma yerimiz vardı ya, üç tane sık iğne battığımız artırma noktamız. İlkine yine bir tane batıyorum. İkinciye yine artırmamı yapıyorum. üç e, tane doluyorum. üç tane sık iğne yapıyorum daha doğrusu. iki, üç. üç tane doldum. Sonra sıradakine bir batıyorum. Bu on beş e, tekin ilki oluyor. Sayarak gidelim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, sıkı bir taban yapıyoruz arkadaşlar. Ee, çünkü tabanın sert kalıp gibi durması için normalde bu e, ip dört en az dört numarayla örülmesi gerekiyor ama ben üç buçukla sıkı bir taban yapıyorum. Evet, kaç olmuştu bir daha sayarız. Şöyle zaten buradan belli oluyor artırma yerlerimiz. Ve şu da üç tane battığımız sık iğnenin ilkine yine bir tane batıyoruz. Bu da on beşinci oluyor. Yine sayalım beraber. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş. Şimdi burada bitirmede bir e, gizleme yapacağız. Çünkü bakın yükseklik kalıyor ya, o yüksekliği bir nebze almak adına. Şimdi ilkine batmıştım bir tane. İkincide yine artırmamızı yapıyoruz. Çünkü dört köşenin de eşit olması için. iki, üç. Evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada artık ipimizi kesiyoruz. Şimdi e, şu ilmeğimi bir çıkartıyorum. Burada bir gizleme yapacağız. Şöyle ipimi çektim. Şimdi yanındaki sık iğnenin tepe noktasından tığımı geçiriyorum önden, ipi öne alıyorum içeriden. İp yürütme gibi düşünün şöyle. Sonra yanındaki ilmeğe, bir gerisindeki ilmeğe arkadan tığımı geçiriyorum. Yine üst noktasına, tepe noktasına. Bu ipi geriye çekiyorum sonra arkaya. Evet. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burası, bu tümseklik e, gizlenmiş oldu, yok olmuş oldu. Şimdi tabanım bitti. Bu ipi de sonra e, tığla içinden ya da iğneyle içinden yürütüp yok edeceğiz. Şimdi bunu niye yaptık? Bunu e, şimdi e, bazı çantaları mesela renk geçişleri yapıyoruz. İşte e, farklı renklerde işte çizgiler yapıyoruz ya da ara ara böyle renk katıyoruz. O zaman burada e, Renkte bir üst sıraya e, geçmiş oluyor. E, işte o bir üst sıraya geçerken e, orada bir dengesizlik oluyor. Bir altta üstte sorun oluyor. Onu yok etmek adına bir de e, örgüye buradan başlamak, örnek koyuyorsunuz diyelim. Burada başlamak, burada bitirme noktasında bir e, az da olsa bir sıkıntı yaşanıyor. Kötü bir görüntü oluyor. Şimdi bu tabanımız bitti. Tabanımıza örneği, yani duvarı çıkarken şuradan, yani kenar kısmının en ortasından ipimizi geçirip buradan başlayacağız. Yani dolayısıyla çantamızın yan kısmında kalacak o görüntü. Şimdi çantamızı yirmi dört santim e, zincirle başlamıştık. Ne kadar oldu onu ölçelim. Benim dediğim gibi ipim kalındı. E, o yüzden ama santim vermiştik. E, bir, bir tık mesela kırk santim olur demiştik ama sanki bir tık fazla olacak. Şimdi ölçüyorum tabanımı. Şöyle ölçeyim. Tabanımın genişliği otuz iki santim. Genişlik otuz iki santim. Eni ne kadarmış? Eni de on iki santim. Şimdi arkadaşlar bir kenar, bir uzun kenar ile bir da, e, dar kenarını ölçtüğümüzde bizim çantamızın ebatı ortaya çıkacak. Yani otuz iki artı on iki santim, e, kırk dört santim civarı olacak çantamızın eni. kırk dört santimlik bir çanta olacak. Ne kadar e, zincir çekmiştik? yirmi dört santim. yirmi dört santim. Şöyle yirmi dört santimlik çekmiştik. Yani şöyle yirmi üç santim civarı. Evet, e, zincirden sonra sık iğne döndüğümüz için bir santim e, oynamış. Evet arkadaşlar, bu taban ile istediğiniz çanta modelini yapabilirsiniz. Şimdi ne var sırada? Tabanımızı çantamıza başlamadan önce güzelce bir ütüleyeceğiz. Arkadan, arkasından e, hafif bir ısısı olan bir ütüyle ütüleyeceğiz. Ondan sonra bu ütü çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi çantada da taban çok önemli. Tabanınız güzel, düzgünse, sorunsuzsa çantanız da düzgün olacaktır. Evet arkadaşlar, tabanımın son halini size göstermek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi buradaki e, kalan ipimi burada e, bir gizleme yapmıştık. Kalan ipimi de gizledim. Gördüğünüz gibi hiçbir tümseklik belli olmuyor. E, gayet düzgün bir görüntü var. Tabanım da ütüledim. E, kalıp gibi bir taban oldu. Gördüğünüz gibi arkadan ılık bir ütüyle ütüledim ve tabanım hazır.
Artık bu tabanıma istediğim modeli kurabilirim. Dediğim gibi şuradan kuracağız. Şuradan tam ortasından ipi geçireceğiz. Buradan başlayacağız modelimizi örmeye. Umarım e, anlaşılır bir video olmuştur. E, size faydalı bir video olmuştur. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.